Bakın şuradan geliyor. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar büyük, görüyor musunuz? Bakın daldı balığın peşine. Yakalayamadı, öbürünün peşine gidiyor. <laughs> Çok iyi ya. Ben buna ekmek mi atsam acaba? Evet, şu anda kıyıda. Nefes alıyor. Tamamen kıyıya çıktı, bana bakıyor. Ne yapıyorsun? Fistik, ekmek atayım mı sana? He? Acıktın mı? Vereyim mi ekmek? He? Sana ekmek vereyim mi? Çok mu acıktın? <laughs> Yukarı doğru gidiyor şu anda. Bir balık yakalarsa gidecek. Bak kafasını çıkardı bak. Çok tatlı ya. Evet, yüzüyor bak arkadaşlar. Al. Bakın. Evet, şurada. Gidiyor. Suyun altıyla gidiyor bakın. Ben görüyorum da şu anda sizi göremeyebilirsiniz. Evet, balığın peşine düştü, yakalayamadı. Geri döndü. Çok acıkmış galiba. Şu anda balığı kovalıyor. Bakın önümden geçti. Balığı kovalıyor şu anda. Aynı yere gitti, saklanıyor. Bak kafasını oradan çıkarıp beni seyredecek şimdi. Bak. Gördünüz mü? <laughs> Çok iyi. Bak tamamen kamufle. Bak daldı yine. Evet, öbür kıyıya doğru gidiyor. Ben buradan görüyorum, gölün içinde şu anda. Balık kovalıyor. Öbür tarafa doğru gitti. Şu anda kıyıda.